Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Ada Masalı'nın sevilen ve karizmatik oyuncusu Alp Navruz'dan yepyeni set görüntüleri getirdik. Sevilen oyuncumuz birbirinden güzel paylaşımlar yapmaya devam ediyor. Herkes dizideki çift uyumunu da çok beğendi. Ayça Ayşin Turan'la olan uyumu muhteşem ve tabii ki fanlar onların gerçek hayatta da aşk yaşamasını istiyor. Çıkan dedikodulara göre çiftimiz gözlerden uzak aşk yaşıyorlar. Fakat şimdilik açıklamadılar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.